Hocam bir soru sormak istiyorum. Ben de merak ediyorum. Sizin de görüşünüzü merak ediyorum. Gelen sorularda da bu var. Nureddin Yıldız hocamız dün bir açıklama yaptı. YouTube hesabına yükledi. Afrika'da su kuyusu açmadan önce şunlara dikkat edin diye, işte halanızı gözetin, yani yakın akrabanıza iyilik edin de sonra Afrika'yı düşünün tarzı bir video yaptı. Ama bu videosuna tepkiler de geldi ki burada soruları da soruyorlar. Ben arıyorlar hatta, onları soracağım. Toplu bir soruların toplu bir sormuş oldum. Sizden de cevabınızı, görüşlerinizi merak ediyorum.
Şimdi evvela isim verilmesi taraftarı değilim biliyorsun. Ben isimden kaçarım. Hangi hoca olursa olsun isimden kaçmak lazım. Ben ama söylemiş olduğun isim Hoca Efendi, kıymetli bir Hoca Efendi. Orada bir noktaya dikkat çekmek için o ifadeyi kullandığını düşünüyorum. O nokta ne? Yani siz halanız, teyzeniz veya akrabanız ihtiyaç sahibi iken onları gözetme durumunda olmanız lazımdır. Yoksa kalkıp da orada kuyu açmayın ifadesi, bu şekilde bir ifade yok orada. Yani bizim normalde ailemizi, yakınlarımızı gözetmemiz gerektiğini ne yapıyor? Vurgulamaya çalışıyor. Yoksa kalkıp da sen söyle Afrika'da ihtiyaç sahibi insanların o su ile abdest alan, gusül alan, temizliğini yapan 10 kilometre, 20 kilometre o suyu bulabilmek için gelen giden insanların ihtiyaçlarını karşılama durumunda buna ne yapmaz? Asla engel olmak istemez. Asla. Orada bir noktaya dikkat çekmek içindir onlar. O. Nedir o? İşte eğer gerçekten ailenizde, akrabanızda, yakınızda ihtiyaç sahibi insanlar varken bunları da gözetmeyi ihmal etmeyin. Yoksa burada kuyu açmayın ifadesini anlamak doğru olmaz ya. Buraya çekmek doğru olmaz. Burada akrabanızdaki ihtiyaç sahiplerinizi ihmal etmeyin mesajını almak lazım
Yoksa kuyu açmayın mesajını değil.
diye bir şey yok yani. Ama bunu birileri yok işte kuyu açmayın, Afrika'da kuyuya ihtiyaç yok veya işte bilmem ne mesajını alabilir bazıları. Veya işte siz orayı açıyorsunuz da kendi akrabanıza sahip çıkmıyorsunuz diye bir şeyler ne yapabilir? Bir yerlere çekmeye çalışabilir ama ben hocanın bu niyetini bu şekilde başka olumsuzluğa çekilmesine olumlu bakmam, açık söyleyeyim yani. O bir niyeti, bir olayı teyit için, dikkat çekmek için yapmış olduğu ifade olarak değerlendiriyorum. Ama isim vermekten de kaçarım biliyorsunuz. İsim verilmesini istemem.